Bazen bir şehir adı duyarsın, eee, sadece bir isim değil de sanki eski bir şarkının mırıltısı gibi gelir kulağına, öyle değil mi? İşte öyle bir yer var bugün radarımızda, Hengyang. Şöyle bir gözlerini kapatıp sadece ismi dinle, Hengyang. İçinde hem güneyin o tatlı sıcaklığını hem de şey binlerce yıllık bir bilgeliği taşıyor sanki. Senle bugün Çin'in kalbine, yani Hunan eyaletinin bu kadim ama bir o kadar da capcanlı şehrine uzanıyoruz. Ama öyle haritadaki herhangi bir nokta gibi değil. Yaşayan, nefes alan, hikayeleri olan bir yere gidiyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle. Hengyang dediğin gibi sadece haritada bir raptiye değil, adeta zamanın katmanlarını görebileceğin bir pencere gibi. Hunan'ın ikinci büyük şehri olması bir yana, asıl olay o ismin arkasında birikenler. Yani o tarih. Düşünsene, adı Heng Dağı'nın güneyi demek. O meşhur kutsal kabul edilen Güney Kutsal Dağı, Hengshan'ın yani Mount Heng'in hemen eteğinde yer alıyor. Ya bu bile tek başına nasıl bir enerji katıyordur, değil mi? O havayı hissettiriyor insana. Bu dağın gölgesinde kurulmuş bir şehir sıradan olabilir mi hiç?
Mümkün değil. Olamaz. O dağın heybeti, o manevi atmosfer şehre sinmiştir mutlaka. Tarihine bakınca da bu his boşuna değilmiş anlıyoruz. Kökleri ta savaşan devletler dönemine, yani milattan önce dört beşinci yüzyıllara kadar gidiyor, bayağı eski. Sonra Çin ve Han hanedanlıkları zamanında da önemli bir merkez olmuş. Yani düşünsene, Büyük İskender'in fetihleriyle aynı zamanlar. Roma İmparatorluğu yükseliyor, buralarda da büyük bir medeniyet filizleniyormuş meğer. İnsan bir an durup o devirleri hayal ediyor ister istemez.
Kesinlikle. Ve bu sadece başlangıcı, sonrası da dolu dolu. Mesela Song Hanedanlığı dönemi, yani onuncu ve on üçüncü yüzyıllar arası. Hengyang, öğrenim ve kültür alanında öyle bir parlamış ki, o ünlü Shigu Akademisi, duymuşsundur mutlaka, Konfüçyüsçü düşüncenin en önemli kalelerinden biri haline gelmiş burası. Düşünebiliyor musun? Yüzlerce yıl boyunca ülkenin dört bir yanından bilgeler, öğrenciler buraya akın etmiş. O akademinin taş duvarları, kim bilir ne tartışmalara, ne felsefi sohbetlere tanık oldu. Yani o dönemde Avrupa'da daha üniversiteler yeni yeni kurulurken burada devasa bir entelektüel birikim varmış aslında.
Shigu Akademisi. Evet evet. Sadece adı bile çok etkileyici. O bilgelik mirasının bugüne de yansıdığını hissedebilir miyiz acaba şehirde dolaşırken? Belki o eski taşların fısıltısını duymak mümkündür hala. Kim bilir? Peki ya daha yakın tarih? on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllar. Çin için çok çalkantılı zamanlar. Hengyang bu fırtınalardan nasıl etkilendi peki?
Etkilenmez olur mu? Hem de nasıl?
Özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında çok stratejik bir nokta olmuş şehir. Japon işgaline karşı verilen uzun ve zorlu mücadelelerden birine sahne olmuş. Hengyang savunması, haftalarca süren bir kuşatma, büyük kayıplar. Çok acı günler. Şehrin o direniş ruhu, hani o kolay pes etmeme karakteri, belki de o günlerden miras kalmıştır. Küllerinden yeniden doğmak zorunda kalmış adeta şehir. Bu tür derin yaralar şehirlerin kimliğini de şekillendiriyor tabii, ister istemez. O dönemin izleri belki bir anıtta, belki yaşlı bir sakinin hafızasında hala yaşıyordur.
Vay be! Hem binlerce yıllık bilgelik merkezi hem de yakın tarihin bu kadar zorlu sınavlarından geçmiş bir şehir. Bu iki farklı katmanı aynı potada eritmek, işte bu Hengyang'ı gerçekten özel kılıyor olmalı. Çok ilginç. Peki o tarihi dokunun üzerine kurulu bugünkü Hengyang nasıl bir yer? Yani şimdi nasıl? Milyonlarca insan nasıl bir tempoda yaşıyor orada?
İşte orası da işin başka bir heyecanlı kısmı. Bugün Hengyang, e, yaklaşık yedi milyonluk nüfusuyla, yani metropol alanı dahil tabii, Hunan'ın güneyinde parlayan çok dinamik bir merkez. O tarihi derinliğin yanında müthiş bir enerji var şehirde, İnanılmaz. Sabahları mesela Şang Nehri kıyısındaki parklarda tai chi yapan yaşlı amcaları, teyzeleri görebilirsin. Hemen yanlarından da işlerine, okullarına koşturan binlerce genç geçer. O eski ile yeninin, o dinginlikle telaşın iç içe geçtiği bir ritim var orada. Çok kendine özgü.
yedi milyon. Ciddi bir kalabalık gerçekten. Peki bu kadar insan neyle geçiniyor? Şehrin ekonomik motoru nedir? O kutsal dağın gölgesinde sadece bilgelik mi var, yoksa sanayi bacaları da tütüyor mu? Biraz espriyle karışık sorayım dedim ama merak ettim doğrusu.
Espri yerinde ama cevap ciddi. Hengyang, evet, Hunan eyaletinin önemli sanayi ve ulaşım merkezlerinden biri. Özellikle metalürji, makine imalatı ve kimya sanayileri oldukça güçlü. Ayrıca tarımsal ürünlerin işlenmesi de önemli bir yer tutuyor tabii. Hunan zaten Çin'in pirinç ambarlarından biri olarak bilinir. Hengyang da bu berekete çok yakın bir konumda. Ve tabii ki ulaşım, bu çok kritik. Kuzeyden güneye, doğudan batıya giden önemli demiryolu hatlarının kesişim noktasında bulunuyor. Xiang Nehri de su yolu taşımacılığı için hala önemli bir arter. Yani hem üreten hem de bağlantıları çok güçlü bir şehir. O bilgelik mirasıyla bu üretkenlik birleşince ortaya gerçekten ilginç bir kimya çıkıyor.
Anlıyorum, anlıyorum. En tarihi yani de ekonomik olarak stratejik bir konumu var demek ki. Çok mantıklı. Peki ya sosyal hayat? O milyonlarca insan işten okuldan sonra ne yapar? Şehrin kendine özgü renkleri, tatları var mıdır? Mesela akşamları sokaklar nasıl olur? Canlı mıdır? Yoksa herkes erkenden evine mi çekilir?
<laughs> Canlı olmaz mı? Hem de nasıl? Özellikle yaz akşamları nehir kenarları, meydanlar dolar taşar, resmen cıvıl cıvıl olur. Yemek kültürü de çok zengin. Hunan mutfağı zaten acısıyla meşhurdur bilirsin.
Evet evet, acı severler için cennet derler.
Aynen öyle. Hengyang'da bu konuda geri kalmaz. Bol baharatlı, lezzetli yerel yemekleri tadabileceğin sayısız restoran, sokak tezgahı bulabilirsin. Belki de nesillerdir aynı aile tarafından işletilen o küçük salaş dükkanlarda şehrin otantik lezzetlerini keşfetmek mümkün, orijinal tatlar yani. İnsanlar aileleriyle, arkadaşlarıyla dışarıda vakit geçirmeyi çok seviyor. O kalabalığın içinde bile kendine has bir samimiyet, bir yaşama sevinci hissediliyor açıkçası.
O acı ama lezzetli yemekleri hayal ettim şimdi. Bir şehrin ruhunu anlamak için mutfağına dalmak şart zaten, bu kesin. Peki e, siyasi durum nasıl etkiliyor şehri? Yani tabii çok detaya girmeden genel atmosferi sormak istedim. Ülkenin genelindeki o büyük kalkınma hamleleri Hengyang'a nasıl yansıyor mesela?
Elbette. Ülkenin genel hedeflerinden bağımsız değil, olamaz da zaten. Hengyang'da Çin'in modernleşme ve kalkınma sürecinin bir parçası, aktif bir parçası hem de. Yeni altyapı projeleri, şehir planlamasındaki değişiklikler, bunlar gözle görülür seviyede. Belki yeni sanayi bölgeleri kuruluyor, belki teknolojiye daha fazla yatırım yapılıyor. Sürekli bir hareket var. Ama bunu yaparken bir yandan da tarihi dokuyu korumaya çalıştıklarını görüyorsun. En azından bir çaba var. O dengeyi kurmak her zaman zordur tabii ama Hengyang'da bu çabayı hissedebiliyorsun. Genel olarak şehirde bir ileriye gitme, bir gelişme isteği hakim. İnsanların gündeminde de muhtemelen bu tür konular, yani şehrin geleceği, yeni fırsatlar daha çok yer alıyor.
Eski ile yeninin dengesi bu gerçekten çok önemli. Zor ama önemli. Peki şehrin bugünkü havası nasıl? Yani tam şu sıralar Hengyang'da ne konuşuluyor olabilir? Gündem ne? Yeni bir festivalin heyecanı mı var? Yoksa belki büyük bir kültürel etkinlik mi planlanıyor? O anlık nabzı nasıl atıyor şehrin? Bir fikrin var mı?
İşte o anlık nabız, şehrin canlılığının belki de en güzel göstergesi. Tahmin etmek zor ama belki yerel yönetim yeni bir çevre düzenlemesi projesini açıklamıştır, insanlar onu konuşuyordur. Olabilir. Belki Shingo Akademisi'nde uluslararası bir konferans düzenleniyordur, onun hareketliliği vardır şehirde. Belki de sadece bahar gelmiştir ve parklardaki çiçek festivali herkesin dilindedir. Bu da çok mümkün. Bunlar hani küçük detaylar gibi görünse de şehrin o anki ruh halini, enerjisini yansıtır aslında.
Hengyang gibi dinamik bir şehirde her zaman konuşulacak, heyecanlanacak bir şeyler bulunur mutlaka. Belki de yeni açılan bir sanat galerisi konuşuluyordur ya da modern bir tiyatro binası şehrin kültürel hayatına yeni bir soluk getiriyordur. Her an her şey olabilir.
Bu anlattıklarınla zihnimde canlanan Hengyang gerçekten de sadece bir isim olmaktan çok öteye geçti, bambaşka bir yere oturdu. O kutsal dağın eteğindeki bilgelik, savaşın yaraları, sanayinin gücü, acı yemeklerin o davetkar lezzeti ve milyonlarca insanın enerjisi hepsi bir arada. Sanki her köşesi ayrı bir hikaye fısıldıyor gibi geldi bana.
Kesinlikle öyle. Hengyang, tek bir kelimeyle, tek bir cümleyle anlatılamayacak kadar katmanlı bir şehir. Tarihin derinliklerinden gelen o bilgeliği, modern dünyanın hızıyla harmanlamayı başarmış nadir yerlerden biri bence. Orada sadece binaları, caddeleri görmezsin. Aynı zamanda bir ruhu, bir karakteri hissedersin. O direniş ruhunu, o öğrenme aşkını, o yaşama sevincini, hepsi havada asılı gibi.
İşte Hengyang, keşfedilmeyi bekleyen, içinde hem tanıdık hem de yepyeni duygular barındıran bir hazine gibi duruyor Çin'in güneyinde. Bazen bir yerin hikayesini dinlemek, oraya gitme arzusunu körükler ya, sanırım şu an tam olarak bunu yaşıyoruz. İçimde bir kıpırtı başladı bile.
Bu şehri, yani Hengyang'ı ziyaret etmek sadece turistik bir gezi yapmak demek değil aslında. Ondan çok daha fazlası. Binlerce yıllık bir medeniyetin izlerini sürerken aynı zamanda bugünün Çin'inin o inanılmaz dinamizmini ve enerjisini ilk elden deneyimlemek demek. Orada geçireceğiniz zaman, göreceğiniz manzaralar, tanışacağınız insanlar ve hissedeceğiniz atmosfer, bunlar zihinde kolay kolay silinmeyecek çok değerli anılar bırakacaktır. Bu sadece bir şehri değil, belki de tarihin ve bugünün nasıl bu kadar güzel iç içe yaşayabildiğini keşfetme yolculuğudur. Kesinlikle görülmeye değer.